Arkadaşlar, şu anda batmış durumdayız. Sıfırız.
E-bebekte battıktan sonra gelin birlikte otobüsümüzü açalım.
A few moments later.
Bebeğimin çeşitli ihtiyaçları için bugün ebebeye gittik. Bebeğim 5,5 aylık. Haliyle ek gıda süreci de yaklaştığı için ona bir mama sandalyesi almak istedim. Mama sandalyesini detaylı olarak başka bir videoda anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz oyuncağı da indirimde fırsat köşesinde gördüğümüzde almak istedik. Fiyatı 209-210 TL bandındaydı. Gayet fiyatına göre güzel bir oyuncak olduğunu düşünüyorum. Ses çıkarması, bebek için bultak kısımları, tekerlerinin çıngırağa dönüşmesi vesaire gayet güzel. Kanalım henüz çok yeni. Bu benim ilk videom. Kanalıma çeşitli içerikler üretmeye devam edeceğim. Lütfen kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bu şekilde hem büyüyeceğiz hem de anneler olarak çeşitli bilgi alışverişlerinde bulunmuş olacağız.
Emoşum! Emoşum!